Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapacağım. Dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilirler. Hemen kartlarımızı karıştıralım arkadaşlar. Ay, ters tutuyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk karta bakacak olursak önümüzdeki günlerde biri ya da birileri, daha çok tek kişi olabilir bu, sizi e, isteğiniz, iradeniz, yani gönül gönlünüzün dışında bir şeylere, bir şeyleri yapmaya ikna etmeye çalışabilir, hatta zorlayabil-, zorlamaya çalışabilir gibi gözüküyor sevgili Aslan Burçları. Siz diyebilirsiniz hayır ya ben bunu yapmayacağım, yapmak istemiyorum, e, arzu ettiğim şey bu değil derken birileri dediğim gibi sizi böyle bir e, yapmalısın, etmelisin, senin için daha iyi ya da hayır emrediyorum gibi böyle bir enerjiyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Yapmak istemediğiniz bir şeye zorlanmak diyebiliriz buna. Ve belki de toplumsal şartlardan da olabilir. Toplum baskısı, mahalle baskısı da olabilir kimileriniz için. Ama siz aynı size yakışır şekilde, zaten sizin kartınız bakın. Büyük Arkana güç kartı ile beraber buna çok fazla bir şekilde, güçlü bir şekilde direniş sergileyeceksiniz ve hayır ben bunu yapmak istemiyorum tavrınızı net bir şekilde ortaya koyup sağlam bir duruş sergileyeceksiniz önümüzdeki günlerde sevgili Aslan Burçları. Ha. Şimdi yine önümüzdeki günlerde arkadaşlar iş, para, eğitim, kariyer hayatınızla ilgili Hararetli enerjiler yaşanabilir. Ee, bu sevgi manasında da olabilir, nefret manasında da olabilir ama bir ateş enerjisi arkadaşlar. Güçlü duygular enerjisi. O yüzden ben buna bir kart seçmek istiyorum. Evet, tamam. Şimdi yeni başladığınız bir iş yerinde örnek veriyorum. Ee, ya çok, kimileriniz için şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Çok böyle severek sev, yapmak istediğiniz, çok büyük tutku, arzu hissettiğiniz bir iş yerin, işle ilgili yeni, tutkulu, arzulu başlangıçlar yapma, kendinizi ispatlama, buralarda yenilik kazanma durumunuz söz konusu olabilir. Ya da elde ettiğiniz ve çabalarınız sonucunda elde ettiğiniz o yeni başlangıç ortamında, örnek veriyorum yeni bir işe girdiniz. Ya çok sevdiğiniz bir işe girebilirsiniz, tutkularınız ve arzularınızla da bunu elde edebilirsiniz, bu başarıyı. Ya da e, kimileriniz için de tamam yine bunu elde etmenizle birlikte ama aynı zamanda da biraz böyle bir e, çok küçük bir kısmınız için konuşuyorum arkadaşlar. Sevmediğiniz bir ortamla da karşılaşabilirsiniz. Ama ben bunun yüzde birden bile küçük olduğunu düşünüyorum. Buradaki ateş enerjisinin, hararet enerjisinin sevgiden yana olduğunu düşünüyorum. Tutkudan, arzudan yana olduğunu düşünüyorum. Emek vereceğiniz bir, emek verdiğiniz bir konuyla ilgili tutku duyduğunuz, arzu duyduğunuz, tılsıma dair konularda yepyeni güzel bir başlangıç sizleri bekliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Dediğim gibi terfi alabilirsiniz, hak ettiğiniz işe girebilirsiniz ve bu tarz güzel başlangıçlar, tutkulu, arzulu enerjiler var gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sizin için arkadaşlar. Sevdiğiniz bir işe girmek, iş yerinde kendinizi ispatlayıp yükselmek, anlatabiliyor muyum? Bu tarz durumlar söz konusu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki günlerde biraz e, kendinizi e, nadasa bırakmayı tercih edebilirsiniz bir konuyla ilgili arkadaşlar. Yani ben bununla ilgili yani şu an için bir şey yapmak istemiyorum. Şu an için kendimi rolantiye aldım. E, bakalım kader ne getirecek? Bakalım ektiğim emekler bana e, verdiğim, ektiğim tohumlar bana neler getirecek şeklinde bir e, tavrınız olabilir. Hatta bunu zaten bir süreden beri yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir şeylere emek vermişsinizdir ve onun karşılığını bekliyorsunuzdur. Ve kartlar sana diyor ki bu durum, bu bekleme enerjisini her neyle ilgili yapıyorsan doğru yoldasın diyor. Tamam mı? Ve bir şekilde hayatının bu noktasıyla ilgili tam da olman gereken yerdesin. Zamanında emeklerini vermişsin, şimdi de beklemedesin. Bekle, tam da olman gereken yerdesin. Bunun karşılığını bir şekilde zaten alacaksın diyor. Zaman zaman bu bekleyiş sizin için belki de tedirgin bir bekleyiş. Aa, acaba karşılığını alamayacak mıyım? Acaba biraz daha mı üstelesem dediğiniz belki de bir şey. Ama hayır, kartlar diyor ki sen elinden geleni yaptın, doğru yoldasın, şu anda bekliyorsun ve bu emeklerin neyle ilgiliyse onun karşılığını alacaksın. Ama şu anda beklemede kalman evet en doğru hareket diyor sevgili aslan burçları.
Bu sıradaki son kartımızda da şimdi kupa ikilisi kartıyla beraber derin bir ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz bir kişiyle tanışabilirsiniz. E, gözünüze kestirebilirsiniz. Derin bir böyle bir içgüdüsel olarak bir kişiye doğru fazlasıyla çekilebilirsiniz. Ya da ruh eşi bağlantısıyla ilgili e, zaten halihazırda varsa bir ruh eşi bağlantınız arkadaşlar, bu durumla ilgili e, medyumsal demeyeyim de e, metafizik manasındaki o e, yeteneklerin vesairen artacak diyor kartlar sana. Yani içgüdülerine güvenebilirsin diyor. Bu ruh eşi bağlantısı hissettiğin konuyla ilgili, kişiyle ilgili içine ne doğuyorsa, neyi yapmanı sana iç dünyan, sezgilerin, rüyaların eğer sana öğütlüyorsa onu yap önümüzdeki günlerde. Çünkü sezgilerin çok fazlasıyla güçlenecek diyor e, sevgili aslan burçları. Şimdi ikinci kısma gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk kartınıza bakacak olursak dağ kartıyla tılsım onlusu kartı var. Şimdi özellikle aileyi ilgilendiren konular ve aileyi ilgilendiren konulardan ziyade ailenin tılsım ilgilendiren konuları. Ee, örnek veriyorum, babanız emekliliğini bekliyordur. İşte emekli olsam da bir işe daha girsem de hani maddi durumumuz düzelse. Şu anda sadece bir örnek. Ya da e, ne bileyim işte ailenin işte üyelerinden işte çocukların üniversite okuyup iş bulamaması bizim Türkiye'nin klasik şeyidir zaten. Böyle bir durum. Biraz böyle bu durumun e, evet engelleyici enerjileriyle önümüzdeki günlerde biraz daha baş etmeniz gerekebilir arkadaşlar. Ya da ailenin maddi konuda bir sıkıntı içerisinden geçmesi. Biraz daha zorlu bir süreçten geçebilirsiniz. Ben aile olarak bir şekilde bunu atlatabileceğinizi düşünüyorum. Ama önümüzdeki günler birazcık daha böyle bir meydan okuyucu enerjilerle geçebilir gibi gözüküyor önümüzdeki günler için sevgili aslan burçları.
Belki beklentilerimizi ona göre tutmakta fayda var. Belki de işte ne bileyim e, ayağımızı yorganımıza göre uzatmakta fayda var. Artık hani nereye kadar yapılabilirse. Ama biraz daha ulaşılmak istenen hedefle ilgili bir dağ enerjisiyle karşılaşılabilir gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Elçiye zeval olmaz, belki yanılıyor olabilirim. Önüme ne çıkıyorsa onları yorumluyorum arkadaşlar. İkinci kartımızda da şimdi e, ego mücadelesi içerisinde bulunduğunuz kişiler, kişi ya da kişiler ki şu anda bulunmuyorsanız eğer önümüzdeki günlerde böyle bir mücadelenin içerisinde kendinizi bulabilirsiniz sevgili aslan burçları. Aslan da biraz e, egosu olan bir burçtur zaten biliyorsunuz. E, ama böyle bir e, işte savaşta her yol mübahtır enerjilerinin bir ortamların içerisinde bulunabilirsiniz. Küslükler, kırgınlıklar ya da gerginlikler olabilir ya da egosuyla bir şekilde sizi ezmeye çalışan ya da aranızın bozulduğu kişiler olabilir. Ama önümüzdeki günlerde bakın bununla ilgili bir barış ve armoni enerjisi söz konusu olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Egolar yere bırakılabilir, indirilebilir. Herkes hani kalkanlarını indirebilir gibi gözüküyor. Biraz daha e, armoni olacak şekilde aradaki enerjilerde ahengin sağlanacağı, dengenin sağlanacağı, huzurun ve barışın sağlanacağı günler var gibi gözüküyor. Dediğim gibi bu ego mücadelesini henüz daha yaşamıyorsanız önümüzdeki günlerde önce yaşayıp sonra bir barış ve armoni ile sonuçlanması söz konusu olabilir. Zaten halihazırda şu anda bunu yaşıyorsanız da arkadaşlar önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir barış, bir ahenk enerjisi var gibi gözüküyor sevgili aslan burçları. Sondan bir önceki kartımız Temmuz kartıyla Büyük Arkana Denge kartı. Buna bir kart seçelim. Hmm, tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, iki tane büyük arkanımız var ve ikisi de aslında bir noktada zıt büyük arkanalar. Şimdi bir konuyu sabretme enerjiniz var. Önümüzdeki günler için, tamam mı? Ee, ve belki de bu sabretme enerjisine şimdiden kendinizi almış, almış olabilirsiniz. İyileşmeliyim, dengemi sağlamalıyım, doğru zamanı beklemeliyim, biraz sabırlı olmalıyım, aklımı duygularımı bir potada eritmeliyim diye yaklaştığınız bir konu bu arkadaşlar. Ve dediğim gibi doğru zamanı bekleyip sabır enerjisinde olduğunuz. Temmuz ayında ve buna önümüzdeki günlerde buna karar vereceksiniz özellikle. Yani tamam, biraz daha en iyisi beklemek lazım, biraz daha dengeyi bulmak lazım gibi önümüzdeki günlerde vereceğiniz bu kararlar, atacağınız adımlar ya da zaten başladıysa önümüzdeki günlerde bu enerjinin devamı Temmuz ayında size Belki de sıfırdan riski göz alarak yapmak istediğiniz yepyeni bir başlangıç ama dediğim gibi sabretmeliyim, doğru zamanı beklemeliyim dediğiniz bir konu. Bu konuyla ilgili Temmuz ayı size o beklediğiniz ama kendinizi sabrederek bir şekilde dizginlediğiniz ya da doğru anı beklediğiniz konuyla ilgili sıfırdan riski göz alarak yepyeni başlangıçlar yapmanızı sağlayacak arkadaşlar. Ama önümüzdeki günler dediğim gibi biraz daha dengede kalma, doğru zamanı bekleme ama bunun e, bir şekilde tamam Temmuz ayında artık harekete geçme vakti şeklinde de belki de cesaretinizi toplamış olacaksınız. Belki iyileşmiş olacaksınız. Belki doğru zamanın Temmuz olduğunu düşüneceksiniz. Böyle bir hareket ve sıfırdan riski göze alarak bir konuya dair güzel, heyecan verici bir başlangıcınız var gibi gözüküyor arkadaşlar. Son kartımızda da biraz aile üyeleri ya da aile olarak gördüğünüz kişi ya da kişilerle bir tartışmalı ortam içerisinde bulunabilirsiniz arkadaşlar. Zaman zaman fikir çatışmaları devreye girebilir. Kiminiz anne babanızla yaşıyorsunuzdur, onu aile olarak görürsünüz. Kiminiz arkadaş, arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu aile olarak görüyorsunuzdur. Ama böyle bir aile içerisinde dediğim gibi biraz fikir çatışmaları, kırgınlıklar ya da gerginlikler durumu söz konusu olabilir önümüzdeki günlerde. Duygusal olarak bir geri çekiliş, duygusal olarak bir şeyleri yetersiz görme durumu, her iki, her iki taraf için söylüyorum, sadece siz yapacaksınız diye değil. Böyle bir hani aslında birbirimizin kötü niyetli olmadığını göremememiz, anlatabiliyor muyum? Duygusal olarak kendimizi geri çekme enerjilerimiz etkili olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da siz birine, işte yine bir aile üyesidir, tartışmalar yaşamışsınızdır ama hani kupa uzatmak istiyorsunuzdur ama sanki onun karşı taraf tarafından e, alınmayacağını e, duygusuna kapılabilirsiniz. Birazcık böyle bir tartışmalı, gergin ortamlar yaşanabilir sevgili aslan burçları. Biraz o yüzden hani tırnak içerisinde sevgiden, ilişkiden uzak durma durumu yaşanabilir. E, hatta küslük bir daha barışamayacak mıyız, aramız düzelmeyecek mi diye zaman zaman karamsarlığa da kapılabiliriz. Ama ben bunun da kalıcı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki böyle bir geçici enerjiden geçecek gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.